Iğdır'ın çok önemli tatlarından biri olan kuymağın malzemelerini tanıtacağız. Ama önce biraz bilgi vermek istiyorum. İsim benzerliği var doğru Karadeniz kuymağıyla. Yalnız bizim kuymağımız tatlı. Hem tatlı niyetine hem yemek niyetine yenilen bir ürünümüz. Un kullanacağız, tereyağı kullanacağız. Fazla ağır olmasın diye biraz sıvı yağ katacağız. Zerdeçalımız var. Her tatlıda kullandığımız gibi çok hafif bir tuzumuz var. Ve en önemlisi keplememiz var. Keplemeyi nasıl kullanacağımızı pişirdikten sonra göstereceğiz zaten. Keplemenin içinde nabat şekeri var. Şeker özütü, orijinal şeker. İçinde zencefil var ve tarçın var. Şimdi yapım aşamasına geçelim ve ben kuymak hakkında diğer bilgileri vereceğim size. Evet, kuymağımızı yapmaya başlıyoruz. Tavamızı ateşe aldık. Tereyağımızı koyuyoruz. Tereyağımızın erimesi gerek. Unumuzu hazırlayacağım. Duru bir bulamaç yapacağız. İçinde bulunan nabat şekeri, zencefil, tarçın ve zerdeçal hastaların çok çabuk iyileşmesine, bağışıklık sistemlerinin güçlenmesine sebep oluyor. Şimdi biraz zerdeçal ekleyeceğim içine. Bir tutam tuzunu katıyoruz. Zerdeçalını yağına da katıyoruz. Çok sağlıklı bir ürün. Altını açıyoruz biraz. İsterseniz karıştırabilirsiniz. Ben karıştırmamayı tercih ediyorum. O yüzden teflon tencere kullandım. Bakır tencereniz varsa daha güzel olur. Şimdi böyle yavaştan yavaştan kendi haline pişecek. Ara ara üstünü karıştıracağız. İçindeki hamur pişsin diye. Evet, şimdi pişmeye bırakıyoruz.